Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kartlarımı göstereceğim. Bu kadar kartım yok. Daha bir sürü var. Evet, gösteriyorum. Daha bu kadar var. Gördünüz mü? Evet. O kadar daha var. Neden o kadar daha var? Bunları en efsanelerini getirdim. En sondan başlıyorum. Evet. Hop. Evet arkadaşlar, beni görüyorsunuz. bir, iki, üç, dört, artı artı üç tane artıım var. dört, beş, hop artı, hop yedi, Arda Güler, hop Maradona, Maradona, Sergio Gagi, bir şeyler işte. Sergio Rangor, bilmediklerim. Mansah, Mansah, Deli Ali, Allı, Deli Allı bir sürü var. Hmm, Ahmet Musa, Ahmet Musa, Ahmet Musa. Bir tane daha mı Ahmet Musa yok? Neyse arkadaşlar. De Bruyne, De Bruyne arkadaşlar, bekleyin hemen şunları düzelteyim ben ya. Arkadaşlar hep oluyor bu bana. Her gün neredeyse böyle oluyor bana. Neyse arkadaşlar. De Bruyne. Pardon, De Bruyne. Sonra Van Dijk. Sonra Van Dijk. Sonra Pogba. Sonra Eden Hazard. Evet. Gördünüz beni. Eden Hazard. Bruno Fernandes. Salah. Lewandowski. Haaland. Ve tanıdıklarımız geldi. Ronaldinho. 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 Efsanevi. Martinez. Mbappe. Mbappe. Neymar. Neymar. Ve Messi. Ve Ronaldo time. Evet. kırk dört tane var. Evet arkadaşlar, beni gördünüz. Beni de biraz görün ve videoyu bitirelim. Bu videomuz bu kadar. Başka videolarda görüşürüz. Like atın, abone olun. Görüşürüz. Görüşürüz. Bay bay.